Şu bir türlü gitmeyen inatçı kilolar. Hepimizin derdi değil mi? İşte bu konuda ezber bozan bir yaklaşımı Doktor Eric Berg'in Sağlıklı Keto Planı kitabını temel alarak birlikte inceleyeceğiz. Bakalım bize ne anlatıyor? Bu soru, ah bu soru hepimizin canını sıkmıştır değil mi? Neden olmuyor ya diyorsunuz. Saatlerce spor yapıyorsunuz, yediğiniz her lokmayı hesaplıyorsunuz ama tartıdaki rakam bir türlü değişmiyor. Peki ya sorun sizin iradenizde değilse, ya en başından beri tamamen yanlış problemi çözmeye çalışıyorsak? İşte Doktor Berg'in kitabı tam da bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki mesele ne sizin iradeniz ne de o sayıp durduğunuz kaloriler. Asıl mesele gözümüzden kaçan çok daha temel, çok daha derin bir şey. Evet, birinci bölüm. Yanlış problemi çözmek. Ve işte ilk kilit fikir de bu aslında. Çoğu diyetin odağı en başından beri yanlış olabilir. Bakın, bu alıntı aslında bütün bakış açımızı değiştiriyor. Ne diyor? Kilonuz bir sebep değil, bir belirtidir. Yani kilo problemin kendisi değil, sadece bir semptom. Tıpkı ateşin bir enfeksiyonun belirtisi olması gibi. Ateşi düşürmeye çalışmak yerine enfeksiyonu tedavi edersiniz, değil mi? İşte fazla kilo da tam olarak bu. Vücudun daha derinlerde yatan bir sağlık sorununa verdiği bir sinyal sadece. Yani anlıyorsunuz değil mi? Asıl hedef kilo vermek değil, sağlıklı olmak olmalı. Kitabın bütün tezi bunun üzerine kurulu. Siz önce sağlığınızı düzeltin, kilo zaten sağlıklı bir vücudun yan etkisi olarak kendiliğinden gidecektir. Bu denklemi resmen baş aşağı çeviren bir fikir. Peki, madem sorun kalori değil, o zaman metabolizmayı, kilo alıp vermeyi kontrol eden gerçek patron kim? İşte kitabın cevabı burada. Hormonlar. Eski kafa yaklaşım bize ne diyordu hep? Aldığın kalori, yaktığın kaloriden az olacak. Bu kadar basit. Ama yeni yaklaşım diyor ki, dur bir dakika. Kalorinin ne olduğu sayısından çok daha önemli. Neden mi? Çünkü farklı yiyecekler vücudumuzda bambaşka hormonal fırtınalar koparır. Düşünün, 100 kalorilik bir avokadoyla 100 kalorilik bir gofretin vücudunuza verdiği komut aynı olabilir mi? Tabii ki hayır. Arada dağlar kadar fark var. Şimdi vücudunuzu bir futbol maçı gibi düşünün. Sahada iki takım var. Bir yanda yağ yakanlar takımı, diğer yanda yağ depolayanlar takımı. Büyüme hormonu gibi yıldız oyuncular yağ yakanlarda forma giyiyor. Karşı takımda ise en tehlikeli oyuncular insülin ve stres hormonu olan kortizol. Maçı kazanmak istiyorsanız doğru takımı sahaya sürmek zorundasınız. Başka yolu yok. Ve işte maçın en can alıcı kuralı geliyor, sıkı durun. Yağ depolayanlar takımından tek bir oyuncu, mesela insülin, sahaya girdiği anda yağ yakanların 6 oyuncusunun tamamı anında oyundan düşüyor. Evet, yanlış duymadınız. Bütün takım yedek kulübesine. Yani o masum görünen tek bir şekerli içecek o günkü bütün diyet ve spor çabanızı tek başına çöpe atabilir. Oyunun kuralı bu. Peki bu hormonal dengeyi nasıl kendi lehimize çevireceğiz? Nasıl olacak bu iş? İşte cevap vücudumuzun kullandığı yakıt türünü anlamakta yatıyor. Vücudumuzun aslında iki farklı enerji kaynağı var ama gelin görün ki çoğumuz inatla sadece birini kullanıyoruz. Bu görsel her şeyi çok güzel anlatıyor aslında.
Vücudumuzu iki farklı pili olan bir cep telefonu gibi düşünün. Bir yanda küçücük, hemen biten bir şeker pili. Diğer yanda ise kocaman, günlerce yetecek bir yağ pili. Ama bir sorun var. Vücut inanılmaz inatçı. Her zaman ama her zaman önce o küçücük şeker pilini kullanmaya çalışıyor. O pil tamamen sıfırlanmadan o devasa yağ piline elini bile sürmüyor. Peki o devasa yağ pilini nasıl devreye sokacağız? Kitaba göre yol haritası çok net, 3 adımlı. Ama dikkat, sıralama hayati önem taşıyor. 1. Dışarıdan şeker alımını tamamen kesiyorsunuz. 0. 2. Vücudun kendi içindeki o küçük şeker pilinin tükenmesine izin veriyorsunuz. İşte ancak bu ikisi olduktan sonra üçüncü adımda vücut başka çaresi kalmadığı için mecburen ana yakıt olarak yağı kullanmaya başlıyor. Şimdi gelelim kitabın en ilginç bölümlerinden birine, vücut tipinizi bulmak. Hani şu meşhur laf vardır ya, tek beden herkese uymaz diye. İşte bu yaklaşım tam olarak onu söylüyor. Çünkü herkesin hormonal zayıf noktası farklı olabilir. Bu da bizi vücut tipleri konusuna getiriyor. Karşınızda 4 ana vücut profili: adrenal, yumurtalık, tiroid ve karaciğer. Kitabın iddiası şu, bu tiplerin her biri vücudumuzdaki belirli bir salgı bezinin, yani hormon üreten bir organın zayıflığına işaret ediyor. Ve bu zayıflık yağın vücudun tam olarak neresinde birikeceğini belirliyor. Şimdi bakın, bu çok ilginç. Mesela eğer karaciğer tipiyseniz yağ daha çok öne doğru, hani bira göbeği dediğimiz şekilde birikiyor. Yumurtalık tipindeyseniz o meşhur armut şekli ortaya çıkıyor. Yani yağ daha çok basen ve kalça bölgesinde toplanıyor. Adrenal tipi genelde stres kaynaklı ve göbeğin aşağı doğru sarkmasıyla kendini gösteriyor. Tiroid tipinde ise kilo alımı daha homojen, yani vücudun geneline yayılıyor. Kısacası vücudunuzun şekli size hangi organınızın, hangi hormon sisteminizin yardım et diye bağırdığına dair bir ipucu veriyor olabilir. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi tekrar başa, kitabın ana felsefesine, her şeyin başladığı o ilk noktaya geri getiriyor. İşte bütün meselenin özü bu cümlede saklı. Kilo verebilmek için önce sağlıklı olmalısınız. Bu bizim genel düşünce yapımızın tam tersi. Biz genelde ne deriz? Sağlıklı olmak için kilo vermeliyim. Ama kitap diyor ki, hayır, tam tersi. Sen önce vücudunu sağlığına kavuştur, kilo zaten sağlıklı bir sistemin doğal bir sonucu olarak kendiliğinden gidecektir. Peki bu felsefeyi hayata nasıl geçireceğiz? İlk adım, gıda kelimesinin anlamını yeniden düşünmek. Kitaba göre tanım çok net. Gıda, yaşamı sürdüren, enerji sağlayan, dokuları onaran şeydir. Şimdi kendinize sorun. Yediğiniz şey bu üç işlevden birini yerine getiriyor mu? Eğer getirmiyorsa kitap ona gıda demiyor.
Ve işte bu son görsel sanırım her şeyi tek bir karede özetliyor.
Bir tarafta gerçek gıdaların getirdiği canlılık, enerji ve sağlık, diğer tarafta ise gıda olmayan şeylerin yarattığı yorgunluk, sisli bir beyin ve hastalık. Kitabın mesajı aslında bundan daha net olamazdı. Sen vücuduna doğru yakıtı ver, o da sana sağlıkla karşılık verecektir.
Ve bu analizi zihninizde biraz dönüp duracak bir soruyla bitirelim. Kendinize bir sorun. Sizin vücudunuz, yani sizin motorunuz, anlık enerji veren ama hemen biten, sizi sürekli yolda bırakan şeker yakıtıyla mı çalışıyor, yoksa o devasa, verimli ve hiç bitmeyecekmiş gibi duran yağ deposunu mu kullanıyor? İşte bu sorunun cevabı, sağlık yolculuğunuzda atacağınız bir sonraki adımı size gösterebilir.